Çocuklar hoş geldiniz. Arkadaşlar Mete parka geldi. Parkta böyle kayıyor şimdi. Evet, bir daha bu taraftan çık. Gel gel. Gel bu taraftan çıkabilirsin, gel. Koş koş.
Koş anne, koş.
Koş koş Mete, koş Mete, koş.
Koş. Hadi.
Evet arkadaşlar, bir park açıldı şimdi. Evin önündeki park. Biz de parkta dondurma aldı Mete.
Ben dondurma aldım.
Şimdi de burada oyun oynuyor parkta. Hadi bekliyoruz. O kirli. Onu siler anne birazdan, tamam mı? Temizleriz onu. Gel sen.
Hadi.
Hoş geldin. Kay bakalım bir görelim ya. Çocuklar seni özlemişler. Evet arkadaşlar, boom geldi.
Da.
Evet, bu taraftan. Bu taraftan. <laughs> O taraftan, bu taraftan, şu taraftan. Hadi bakalım. <clears throat> Arkadaşlar, Mete oyun parkına geldi. Oyun parkında şimdi. Mete bundan da kayar mısın bir ya? Bundan da bir kay. Bu maviden bir kay.
Bu çamur.
Yok yok, temiz temiz. Kayabilirsin. Hadi gel istersen bundan kay. Arkadaşlar Mete burada kayıyor şimdi. Güzel güzel oyuncaklar var burada. Salıncaklar var burada. Tahtaravelli var. Aa, Mete buradaymış. Mete hoş geldin. Hoş geldin.
Bu nasıl kaydın ki?
Ya nasıl kaydın sen ya?
Güne güne.
Döne döne kaydı arkadaşlar. Bir daha kayıyor şimdi. Başlıyoruz. 1, 2, 3 başla. Başla. Evet, evet. Evet. Gördün mü bu taraftan. Bu taraftan. Bu taraftan yolu şaşırdı. Yolu. Şaşkın. Şimdi çıkıyor. Arkadaşlar parkta çok güzel bir park burası. Burada oyunlar oynuyor Mete. Mete burada. Aa, Mete neredesin? Mete seni bulamıyorum. Neredesin sen ya? Burada mısın ya? Hoş geldin. Hoş geldin. Gel bakalım. Gel bakalım. Kay bakalım bir.
Ben size bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki de söyleyebilirsin.
Bu kaynaktan açıldı mı?
Açıldı babacığım, açıldı. Evet süper, oyun oynuyoruz artık değil mi? Hadi bir daha kay.
Ben ne aldım az önce?
Ne oğlum?
Az önce ne renk aldım?
Dondurmayı mı?
Ne renk aldım? Rengi ne?
Bilmiyorum ki. Mavi.
Mavi.
Evet, hadi bakalım. Hadi başlıyoruz. 1, 2, 3. Buradan geldi arkadaşlar. Hadi çocuklara bir bay bay yapalım Mete.
Hadi bir daha yapalım.
Tamam ama bir... Gel gel şaşkın bu taraftan. Şaşkın. Şaşkın o taraftan değil. Şaşkın bu taraftan şaşkın. Şaşkın şuna da bir bin. Şuna bir bin, sallan hadi görsünler. Buna.
Çıkabilir misin?
Çıkamam.
Bir ayağınla bas oraya. Bas oraya. Hayır, ters, öbür ayağınla basman lazım. Öbür ayağınla. Şimdi yukarı çık. Öbür ayağını çek.
Çıkamıyor.
Çıkabilirsin.
Çıkacağım.
Denemen lazım. Arkadaşlar o zaman ne diyoruz?
Onu bilmiyordu.
Tamam. Arkadaşlar ne diyoruz?
Su var içinde.
Tamam oğlum. Aha. Aha Mete ne oldu Mete? Arkadaşlar bizi takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Mutlaka abone olun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.